Temel valinin akrabası oluyor.
Senin Allah kahretmesin, video alacak bak.
Valiye gidiyor, diyor ki valim ben işsizim, bana iş bul diyor. Derken bir tane mezarlık var. Mezarlıkta işçiye ihtiyaç var. Vali diyor ki hemen diyor Temel'i çağırın bana diyor. Çağırıyorlar Temel'i. Diyor ki Temel falan mezarlıkta diyor iş var. Tam diyor senin yapacağın bir iş. Orada da işte oranın içini temizlersin edersin. Orada çalışırsın diyor. Temel bir gün çalışıyor, iki gün çalışıyor, üç gün çalışıyor. Bir bakıyor ki herkes orada yatıyor. İşi bırakıyor Temel. Vali diyor ki bulun getirin lan şu Temel'i diyor. Niye işi bırakmış?
Ölüler miymiş yatan?
Diyor ki diyor ki niye bıraktın işi diyor Temel diyor. Vali de diyor ki Allah'ın diyor enayisi ben miyim diyor. Bir baktım diyor herkes yatıyor diyor, ben çalışıyorum diyor. Ben de bıraktım işi diyor. Nasıl? Ballandıramadılar nasıl?
Ne demek şimdi, ne anladım ben bundan?
Mezarlıkta herkes yatıyormuş hayat.
Herkes yatacak tabii, mezar görmüş ya.
Ama Temel kıskanmış onları yani.
Normal bu. Soba bulası değil ya.